Evet, sekizinci sınıf öğrencileri hepiniz hoş geldiniz. Ben Efekan Karaburun, matematik öğretmeniyim. L G S sürecinizde sizlerin yanında, yanında olmak istiyorum. Zor bir süreç olacak. Ucunda önemli bir sınavın olduğu zor bir süreç. Ben de elimden geldiğince matematik videolarıyla hem L G S için hem de yazılılarınız için yardımcı olmaya çalışacağım. Bu zor süreci beraber atlatmaya çalışacağız. Umarım güzel bir yıl geçiririz. Bu yolun sonunda mutlu bir şekilde liselerimize ayrılırız demek istiyorum. Şimdi ilk konumuz çarpanlar katlar. Çarpanlar katlar gerçekten bu sekizinci sınıfın temel direği niteliğinde. Ben videoları yüklemeye birazcık geç başlıyorum ama önümüzdeki konularda sizlere yetişmiş olacağım. Beni sonradan izleyenler ne zaman izlerseniz izleyin, son gün dahi izliyor olsanız. Bir şeye başlamak için gerçekten geç kalmış sayılmazsınız. Evet, son gün olması hiç temennim değil ama ne olursa olsun pes etmeden, asla vazgeçmeden bu yolda yürümemiz gerekiyor. Bu evet aslında bir yıllık bir süreçmiş gibi görünüyor ama matematik hayatımızın her yerinde her zaman var olmaya devam edecek. Kendimize ne katarsak kârdır. Asla boşuna gidecekmiş gibi düşünmeyin. Birçok öğrencide görüyorum. Tamam çalışacağım ama gide-, gidebilecek miyim L G S ile bir liseye gibi. En azından çabalayacaksınız. Hiç çabalamadan keşke demektense çabalamak emin olun ileride vicdanen sizi rahat hissettirecektir. Lafı fazla uzatmadan çarpanlar katlar konusuyla başlayalım. Şimdi hemen çarpan kelimesinin ne demek olduğunu görelim gençler. Çarpan ve bölen kavramlarının eş anlamlı olduğunu aslında bilmemiz gerekiyor en başta. Yani sorularda bazen çarpan bazen bölen olarak karşımıza çıkacak ama aklımıza gelmesi gereken şeyler aynı şeyler. Hemen ben buraya çarpan kelimesinin altına parantez içinde bir bölen yazacağım, tamam mı? Soruda bölen dediğinde çarpan, çarpan dediğinde de bölen aklınıza gelsin lütfen. Hemen başlayalım. Mesela bir sayının çarpanları nedir, nasıl bulunur? Mesela yirmi sayısı. yirmi sayısının çarpanları bir kere her sayının kendisi ve birden başka, yani kendisi ve bir çarpanı kesinlikle vardır. Her sayı bire ve kendisine bölünüyor çünkü. Onun dışındaki çarpanlar işte sizin daha önceki yıllarda bölünebilme kurallarını öğrenip öğrenemediğinize göre bulma hızınız değişecek. Mesela yirminin ikiye bölündüğünü biliyorsanız aynı zamanda iki çarpı on yazabiliyorsunuz. iki çarpanı ve on çarpanı var. Bundan sonraki çarpanı evet üçe bölünmüyor. dörde geçtim. dört çarpı beş. dört ve beş de yirminin çarpanları. Burada birden başlayarak büyütüyorum aslında. Buradaki çarpan da otomatik olarak küçülüyor. Peki nerede bittiğini anlayacağım. Gençler arada eğer herhangi bir çarpan kaçırmadıysanız sizin fark etmeniz gereken yer dört ve beş. Mesela dört ile beşten sonra yazacağınız çarpanlar ne olabilir ki? Olabildiğince birbirine yakın zaten. Gittikçe bakın burası arttı, burası azaldı ve çok yakınlar artık birbirine. Bundan sonra yazacakların beş çarpı dört olacak. Yani burada bir simetrik bir görüntü elde edeceksin. Bunu biz istemiyoruz. Yani burada bırakıyoruz aslında. dört çarpı beş bizim sayılarımız, son sayılarımızı yazmamız gereken diyoruz. Onun dışında başka sayıları inceleyelim. Başka çarpanlar bulalım. Mesela kırk beş sayısı için.
bir çarpı kırk beş. Bunun üçe bölündüğünü biliyorsun. İşte rakamları toplamına baktım. dört artı beş dokuz. dokuz üçe bölünüyor. O zaman kırk beş de bölünür dedim. üç çarpı on beş. beş çarpı beş çarpan olduğunu gördüm. beş çarpı dokuz. altıya bölünüyor mu? altıya bölünebilmesi için ikiye bölünmesi gerekiyor. O zaman bölünmez kırk beş. yediye bölünmediğini biliyorsun. sekize zaten bölünmüyor ikiye bölünmüyorsa. Gibi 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 yorumlar yaparak beş çarpı dokuza ulaşabiliyorsun. Tamam mı? Yani buradan sonra yedi sekiz yazamadım. altı yedi sekiz yazamadım. dokuz çarpı beş yazmam gerekir ama simetrik geldi artık. Burayı demek ki yazmama gerek yokmuş. Peki bize şöyle şeyler soruyorlar diyeceksiniz. Çarpan sayısı nasıl bulunur? İşte çarpan sayısı bunlar gençler. bir, iki, dört, beş, on, yirmi. Kaç tane çarpan var? altı tane çarpan var diyeceğiz. Burada kaç tane var? altı tane çarpan var. Peki hep altı tane mi çıkıyor? Hemen öyle bir algı oluşmasın. Başka bir sayıdan bahsedelim. Mesela yetmiş iki. yetmiş iki sayısının kaç tane çarpanı var? Hemen inceleyelim. Birazcık fazla gibi geldi bana. bir çarpı yetmiş iki. bir ile yetmiş iki ile başlıyorum zaten. ikiye bölündüğünü bildim. otuz altı. üçe bölündüğünü görüyorum. Rakamları toplamı dokuz. üç çarpı, bunu gençler hemen bilmek zorunda değilsin. üç çarpı kaç yetmiş iki idi? Yan tarafa gidip bulacaksın. yetmiş iki üçe bölüp yirmi dört olduğunu bulacaksın zaten. Tamam, burada acele etmene gerek yok. Başlangıç seviyesindeyken bunda acele etmemize gerek yok. Peki dörde bölündüğünü biliyorum. dört çarpı kaç yetmiş iki yapar? on sekiz yazdım. beşe bölünmüyor. Birler basamağına sıfır veya beş yok. altıya bölünür çünkü hem ikiye hem üçe bölmüş. altı çarpı on iki dedim. yedi olmaz. sekiz çarpı dokuz. Aa, ben biliyorum. Çarpı tablosundan. Evet. Şimdi burada gençler sekiz ve dokuz olabildiğince birbirlerine yakın. Ya bundan sonra yazacağım şey nedir? dokuz çarpı sekizdir. E yazmama gerek var mı? Yok tabii ki. Burada ekstradan bir ke-, birer kez daha yazmıyorum. üç, altı, on iki tane çarpanı varmış. Bakın ne kadar fazla. Yani burada şuna bakmayacaksın. Her zaman altı tane, her zaman on iki tane. Her sayının çarpan sayısı farklılaşabilir. Tabii ki aynı çıkacaklar da olacak. yirmi ile kırk beş gibi. Şimdi buradan sonra bir kavrama geçeceğiz gençler. Ama önce bir tane daha sayı söylemek istiyorum. Çarpanlarını bulmamız gereken otuz altı. Hatta bir tane de bonus olsun. Bu da kaç olsun? on altı olsun, tamam mı? Şimdi otuz altının çarpanlarını bulalım. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı olarak yazdım. Bunun çarpan sayısı kaç? Az önce öğrendik çarpan sayısı nasıl bulunduğunu, değil mi? iki, dört, altı, sekiz, on demememiz lazım. Demiyoruz on. Kaç diyoruz? E on tane var. Hayır, on tane yok. Şunu niye iki kere sayıyorsun? Aynı çarpan, yani aynı sayıyı neden iki kere sayalım ki? Burada gençler düşmememiz gereken bir durum var. Bu altıyı bir kere sayacağım. Yani toplamda kaç çarpanımız oldu burada? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane çarpan var, tamam mı? dokuz tane. on altıya geldim.
bir çarpı on altı, iki çarpı sekiz ve dört çarpı dört. Burada kaç çarpan var? Burada iki, dört, altı demeyeceğim. Neden demeyeceğim? Çünkü bu dördü iki kere yazmış oldum. Peki hemen düzeltiyorum. O zaman bir eksilttim. beş tane çarpanımız var. beş tane. Şimdi çok önemli bir yerdeyim şu an. Gerçekten çok önemli bir yerdeyim. Şunlarla bir kıyaslamanızı istiyorum. Hatta biraz daha yukarıya çıkartayım ben bunu. Aynı ekranda görelim. Şimdi yirmi, kırk beş, yetmiş iki bu sayılarda altı tane, altı tane, işte on iki tane, dokuz tane ve beş tane çarpanı var. Neden bunlarda çift sayıda çarpan var? Yani altı, altı, on iki çift sayılar. Burada neden dokuz, burada beş? Yani bunlarda neden tek sayıda? Burası çok önemli bir kısım. İsterseniz burayı durdurup birazcık düşünün. Hani farkımız neydi? Bir fark yarattık aslında. Nasıl bir fark yarattık burada? İşte iki kere yazmadık. He. İki kere yazmadım. Peki neden bunlar da iki kere yazmadığım, yani bir tanesini sildiğim olmadı da otuz altı ve on altı gibi sayılar da oldu? Bunu bir düşünelim. Bu sayıların özelliği ne? Hani diğerlerinden ayıran özellik ne? Bunu bir düşünün isterseniz videoyu durdurup. Düşündüğünüzü varsayıyorum. Devam ediyorum. Şimdi gençler burada otuz altı ve on altı gibi sayılara, tabii ki bunlar sonsuza kadar devam edecek, bir isim veriyoruz. Biz otuz altı ve on altı gibi sayılara özel bir isim olarak tam kare sayı diyoruz. Tam kare. Tam kare ne demek ya? O nereden çıktı? Şimdi tam kare sayı dediğimiz şey ne oluyor biliyor musunuz? Mesela otuz altı sayısı. Geçen yıldan birazcık üslü ifade bilginiz varsa bu sayı altının karesidir. Hmm. on altı dördün karesidir. Ki zaten bakın dört çarpı dört ve altı çarpı altı ile oluşturmuştuk, hatırlayın. Peki sen bunlara tam kare mi diyorsun? Evet. Buna tam kare, aynı zamanda bir ismi daha var. O da karesel. Tamam mı? Karesel diyeceğim. Şimdi bu kelimeleri aklımızda tutmamız gerekiyor. Neden? Ee, sorularda çokça kez karşımıza çıkıyor. Biri de yetmez. İkisini de bilmemiz gerekiyor. Bazen karesel diyebiliyorlar. Karesel. Umarım okunuyordur. Yazım çok kötü, farkındayım. Şimdi otuz altı altının karesi, on altı dördün karesi, bunlar karesel sayılar. Peki başka? Başka var mı? Aklınıza getirmeye çalışın. Mesela dört ile altının arasında beş, beşin karesini yazamaz mıyız? Tabii ki yazarız. beşin karesi yirmi beş. Veya üçün karesi dokuz olur mu? Olur tabii ki. dokuz da bir tam kare sayıdır. ikinin karesi olan dört tabii ki tam kare sayıdır. Ben birazcık tersten gittim değil mi? <laughs> birin karesi olan bir. bir de bir tam kare sayıdır. Gençler bu otuz altıda sınırlanan bir şey değil. Anlayacağınız üzere böyle devam edecek. Nereye kadar? Sonsuza kadar. Devamında ne var peki? kırk dokuz, altmış dört, yedinin karesi, sekizin karesi, dokuzun karesi, onun karesi, on birin karesi gibi devam ediyoruz, tamam mı böyle? Bunları da zaten kareköklü ifadeler. Üçüncü konumuzda bunları ezbere bilmemiz gerekecek. Zamanı gelince bunu ödevlendireceğim sizlere. Şimdi canlar, bunlar bizim tam kare sayılarımız. Bilmemiz gerekiyor mu? Bilmemiz gerekiyor. Diğer ismiyle neydi? Karesel ifadeydi. Peki buraya kadar bir problem yok. Buradan sonra yeni bir sayfa açacağım. Gökkuşağı yöntemi diye bir yöntemimiz var. Ondan bahsedeceğim kısaca sizlere. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. İlginiz dağılsın istemiyorum. Şimdi gökkuşağı yöntemi. Gökkuşağı yöntemi. Gökkuşağı yöntemi nedir? Gençler, bu çarpanları biz küçükten büyüğe doğru yazdığımızda, mesela az önceki sayfadan ben size yirmi sayısını getireceğim. Şimdi az önceki sayfaya hemen geçeyim. Şuradaki yirmi sayısının çarpanlarını şuradan kopyalayayım. Diğer sayfada bununla devam edeceğiz. Küçükten büyüğe yazalım. Mesela bir, iki, dört, beş, on, yirmi diye. Burada bakın yılan olarak ilerledim. Şöyle aşağı indim, sonra yukarı çıktım. Buradaki sayıları hatta daire de içine alalım. Güzel görünsün. Genelde sorularda daire içinde göreceksiniz bu sayıları. Yan yana yazdığında ve daire içinde olduğu, daire içinde olduğunda gökkuşağı yöntemi aklımıza gelecek, tamam mı? Hatta onu da daire içine alalım böyle. Şimdi burada yaptığımız şey ne? Bakın gökkuşağı ne alaka? Matematikte gökkuşağı var. Bakın burada en küçük çarpanla, biz bunları çarpan aynı zamanda bölen diyorduk. En büyük böleni eşleştirdim. Sonra ortancalara geliyorum. Biraz daha ortalara geliyorum. iki ile onu birleştirdim. Sonra bir tane daha değiştirelim. Onu da pembe yapasım geldi şu an. dört ile beş olarak eşleştirdim. Bu eşleşmelerin hepsinin çarpımının sonucu yine bizim o sayımız olan yirmiye eşit oluyor. bir ile yirmi, iki ile on, dört ile beş, bunların hepsi bizim sayımıza eşit oldu. Bunun soruları nasıl geliyor? Hemen e, buraya kadar anladığınız kısımla ilgili sizlere birazcık sorular sormak istiyorum. Evet, kolayla başlayalım. Burada gençler çarpanlar birkaç tanesi verilmiş ama bunlara biz devamını getireceğiz. En küçük çarpanımız her zaman bir. Bunu biliyoruz. Peki gökkuşağı yönteminden dolayı şöyle eşleştirmeleri yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle ve ortadaki altı ve sekizin de eşleştiğini gördük. kırk sekiz yapıyor bunların çarpımı, değil mi? O zaman her ikilinin çarpımı kırk sekiz yapmalı. Ben bir ile kırk sekiz olduğunu gördüm. iki çarpanı var. iki ile yirmi dördü gördüm. üç ile on altı şuraya yazdım. dört ile on iki ve altı ile sekiz bütün çarpanlarını yazmış olduk kırk sekizin. Orta soruya gelelim. Orta soruda bir tane sayı vermiş. Bir tık zorlaştırmaya çalıştım. Çok fazla sayı vermemeye çalıştım. Ama tabii ki her zamanki gibi buraya biri yazıyoruz. En küçük çarpanımız. Küçükten büyüğe gideceğiz. Şimdi eşleştirmeleri yapıyoruz ama böyle eşleşen bir çift bulamadık. Değil mi?
Burada farklı bir yöntem deneyelim. Mesela bu sayının çarpanlarından birinin on olduğunu biliyorsan ona bölünen sayı olmalı değil mi bu? on çarpanı var. on, yirmi, otuz, kırk gibi bir şey olmalı. onu gördüm. ondan küçük yani onun çarpanları neler? iki ve beş. O zaman burası küçükten büyüğe gittiği için birisi iki, birisi beş olmak zorunda. ondan küçük olan iki tane boşluk ver, verilmiş. Şimdi iki ile bilmem ne beş ile on. He, beş ile ondan çıkartıyorum artık. beş kere on elli. O zaman iki kere yirmi beş. Bir kere de elli olması gerekiyor. Tamam mı? Bu kadar. Evet gençler, zor sorumuzda da x'in alabileceği değerler toplamı deyip bir de sayı vermiş. Sadece bir tanecik sayı vermiş. Burada ne yapabiliriz? Ne düşünebiliriz? Demek ki x'in birden fazla alabileceği değer var ve bunları toplayacağım. Yine klasik başlangıcımızı yapalım. İnşallah bir ile. Birimizi yazdık, keyfimize bakıyoruz. Şimdi altıyı gördün. altının içinde hangi çarpanları biliyorsun sen? iki ve üç çarpanı var. O zaman birden sonra gelebilecek en küçük iki, sonrasında da üç var. Bunlar garanti olan yerler. E burası ne? Burayı bilirsem devamı gelir. Çok rahat gelir. Buraya yazabileceğim üç ile altı arasında dört ve beş var. Şimdi dördü yazdığım bir durum olsun. Tamam mı? dördü yazdığım bir durum. Ve bu durumun aynısını bir de az sonra beş için yapalım. Bunu ben kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Sadece neyi değiştireceğim biliyor musunuz? Buraya dört değil de beş yazdığım bir paralel evren yarattım. Buraya beş yazacağım. Şimdi hemen gökkuşağı yöntemine dönebiliriz. Çünkü artık bir çift buldum ben. Yani eşleştiğinde bakın dört ile altı. Çünkü diğerlerini eşleştirdiğinizde dört ile altı eşleşmiş oluyor. Bu sefer rengarenk. Yine editörümüze bırakıyorum o kısmı. O iyi yapar o kısımları. dört ile altı yirmi dört. üç kere sekiz olmalı. iki kere on iki olmalı. bir kere de yirmi dört olabiliyor x değeri. Peki alt tarafta beş olduğunda nasıl bir durum gerçekleşecek? Hemen ben orada gökkuşağı yöntemi için birleştirdim. Şöyle, şöyle birleştirdim, tamam mı? beş, altı, otuz, üç kere on, otuz, iki kere on beş, otuz, bir kere de otuz olması gerekiyor. E burada da x'i otuz bulduk. E zaten bana farklı durumlar gerçekleşebilir diyordu. yirmi dört ve otuzun toplamına bakacağım. Buradan da elli dört deyip geçebiliriz bu sorunun cevabına. Hemen son kısımda sizlere bir şey daha göstermek istiyorum canlar. Şimdi canlar bu soru için ne yapılabilir ondan bahsedeyim size. Burada ilk başta benim dikkatimi çeken veya sizin dikkatinizi çekmesi gereken bir durum var. Eşleştirme yapalım be. Siz de fark edeceksiniz. Bu arkadaş niye boş? Bu arkadaşın niye bir eşi yok? E sabahtan beri hepsinin eşi oluyordu. Bu arkadaşın eşi olmamasının bir sebebi var. Bizim Dersin en başında bahsettiğimiz çarpan sayısı durumu. Hemen oraya gidip gençler burada neden bahsettik biz? altı tane çarpan var, altı tane çarpan var, on iki tane çarpan var, dokuz tane, beş tane. Bunların tek olmasının sebebi neydi? Bunların tam kare olmasıydı değil mi? Tam kare olunca burada bir tane işte yalnız kalanı gördünüz mü? Bunun bir eşi olmuyor. Bak bunlar eşleşiyor, bunlar eşleşiyor, bunlar eşleşiyor, bunlar eşleşiyor. E bu, bu kendisi yapayalnız kalmış. Ne yapacak? bir on altı, iki sekiz, dört yapayalnız kalmış. Ne yapacak? Onun bir eşi yok. Yani burada ne yapmamız gerekiyor? Bu sayı bizim fark etmemiz gereken tam kare sayı oldu. Tam kare sayı olunca ortadakinin eşi olmayacak. Peki x'in alabileceği en küçük değer ne? Bizim tam kare sayılarımız neler? bir var, dört var, dokuz var, on altı var, yirmi beş var ve böyle devam ediyor. Bana en küçük değeri sormuş. Mesela birin çarpanları beş tane değil. dördün kaç tane çarpanı var diye düşünelim ve işte bir çarpı dört ve iki çarpı iki. E burada da bu ikiyi saymazsak üç çarpan var. Burası için daha az kalıyor. dokuza bakalım. bir çarpı dokuz, üç çarpı üç. Yine bu üçü saymazsak üç çarpanı var. Buraya sığmıyor. Yani, e, burada fazladan daire kalmış oluyor. on altıya bakalım. Bulacağız galiba, hissettim. iki çarpı sekiz, dört çarpı dört. Bu dördü saymazsak beş tane çarpanı var ve bizim işimize yarayacak. Neden? Hemen yerleştirelim bakın. bir, iki, dört, sekiz ve on altı olmuş oldu. X'in alabileceği en küçük değer on altıymış, tamam. Burada zaten en küçük değerini sormazsa sonsuz tane değer ortaya çıkar. Bize en küçük değeri demek zorundaydı. Bu tam kare sayıların gökkuşağında verilmiş olduğu yöntem. Bir sayı eğer ortada tek başına kalıyorsa o sayının tam kare olduğundan şüpheleneceksin. Bu da yine zor bir soru tipidir. Yani hiçbir sayının verilmediği bir soru, bir çarpan sorusu nasıl yapılır ki? İşte bunun tek olması, tek sayıda olmasından yola çıkmamız gerekiyor. Gençler, bugün yaptıklarımızı bir toparlayacak olursak neler öğrendiğimize bir bakalım. Bugün bir sayının çarpanlarının nasıl bulunduğunu gösterdik. Ee, gökkuşağı yönteminde küçükten büyüğe sıralandığında eşleşmelerden bahsettik. Onun dışında en önemli, bu dersin belki de en önemli kavramı olan tam kare, karesel, eş anlamlı olan bu kelimeden bahsettik. Tam kare sayılar bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz diye devam ederek sonsuza kadar gitmekte. Bu sayıların özelliği neydi? İşte bir sayısı birin karesi, dört sayısı ikinin karesi, dokuz sayısı üçün karesi, on altı sayısı dördün karesi, hep bir sayının karesi olarak verilmişti. İkinci videomuzda asal sayılar kısmına giriş yapacağım. Sonra asal çarpanlar olacak. O konumuzun adı. İkinci video asallarla alakalı. Üçüncü video muhtemelen ebobekok'la alakalı olacak. E, bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz tebrik ediyorum. E, hedeflerinize ulaşmanıza bir önemli adım atmışsınız demektir. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.